Evet arkadaşlar merhaba. yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Fairview'deyiz. Güney Afrika'da bugün e, yedi koşulu program var. Hemen değerlendirmelerimizi geçiyoruz arkadaşlar. Evet, on üç yirmi beşte birinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Ee, özür dilerim, yedili plase başlıyor. Oradaki birinci koşu, buradaki birinci koşuyla aynı. Evet, maiden bir koşu, dişilere ait üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Tüm koşular çim pistte zaten gördüğünüz gibi. sekiz numara Divine Design, Richard Fourie, on numara Glass Shoes Mustafa ve dört numara Glitter Fox Kevin Habib. Bu üç tane safkanın yeterli olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. sekiz, on ve dört numara safkanlar diyoruz buraya. Evet, tabi varsa sizin atınız burada yazarsınız. Ekürleri biz almadık. İkinci koşuyla beraber Fairview'de altılı ganyan başlıyor. Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada biz Banko ile başlamak istiyoruz. Bir numaralı Bava-, Bavaria, Bavarian Jet. J P Van der Merwe ile burada Banko. Gavin Smith zaten iyi bir antrenör. Zaten öğrendiniz. Burada birçok atın antrenörünü yapıyor. Adam her yönden kazanacak yani. En akıllıca hareket bu. Ee, evet, yani varsa böyle antrenörlerin niyeti Güney Afrika'ya gidin bence arkadaşlar. Bir numara Banko. Bunun tabi banko atmazsanız rakipleri iki numaralı Hey Siri, Richard Fourie altı, Wiki Neki, Kevin Habib ve beş numara Clare Gari, Yüzü Ramzan. Ama arkadaşlar burada bence risk alınır. Yani bir şekilde bir numara kazanır. Biz banko yaptık bunu ama ilk ayağa banko geçmek istemeyenler için iki, altı ve beş numara safkanları verdik. Evet, üçüncü koşu Maiden üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Yani bu maşallah bu Gavin Smith her e, koşuda var bu antrenör. Burada da beş numara Mansoria Kumalo'yla ve altı numara Color Coded Kevin Habib'le banko. Biz burada beşi baz aldık, onu söyleyeyim size. beş numara burada banko arkadaşlar. Kumalo'yla. Ekürisi de iyi, o da yani kötü değil. Son üç koşusunda biraz geri plana kalmış. Ha, biz burada banko atacağız. Tabii bunların rakibi var ama ben e, rakip olduğunu pek inanmıyorum. Bir numara e, Jack in the Box Stridom'la e, sıkıntı yaratabilir mi? Zor arkadaşlar. Burada Alman ve İrlanda orijinal Zofani ve Silvan orijinleri var. Hani bunlar varken e, bu Jackson'lar, Maxon'lar, Michael Jackson orijinler falan zor. Evet, şimdi zor koşulardan bir tanesine geçiyoruz burada arkadaşlar.
Evet. E, dördüncü koşudayız. Handikap dişi üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre. Evet arkadaşlar, günün zor koşusu bu. on altı tane safkan burada start alıyor. E, biraz buraya at yazacağız tabii ki. E, önceliğimiz on üç numaralı Chronicles of Narnia Ryan Munger'le. on numaralı One Bite at a Time Calvin Habib. sekiz numaralı Rose of Bayeux Mustafa. dört numaralı Hilarity Rensburg. on altı numaralı e, koşarsa tabii ki koşacak galiba Sarajevo. Benim atım bu yani. Çok güzel orijinler var burada. Trippy. Evet. Amerikan. Daha henüz kendini ispatlayamamış bu safkan ama yazmak lazım. on altı. Evet, iki numaralı Opulence, Öpülence, Ryan Fury ve bir numaralı To The Max Agrella ile. Burada tabii e, bu garip jokerlerin bindiği e, kırmızı e, Bogallo Bolye midir nedir, Miami Beach ve e, gerçi Kumalo bir tık daha bunlar hani ederi var. Biz bunları yazmıyoruz arkadaşlar. İsteyenler A G F oranına göre yazabilirler. Hiçbir ekürü yazmıyoruz biz. on üç, on sekiz, dört, on altı, iki ve bir numaralı safkanlar diyoruz. Buraya yedi tane atla geçeceğiz. Burayı ekürler hariç. Evet. Beşinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada da on beş tane safkan var. Evet, burada bir numaralı Bold Resolve Richard Fourie ile üçüncü birinciliğini alırsa e, şaşırmamak lazım. Güzel bir performansı var. Almaya da bilir tabi. on bir numaralı Gold Rock Ryan Munger'le. Evet, e, kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. üç numaralı Gobble Strike Rensburg ve altı numaralı burada e, Coffee Break Kyle Strydom. iki numaralı Irish Willow Calvin Habib ve on beş numaralı Dalil. Ekürler arkadaşlar. Bu sefer bütün ekürleri yazacağız gibi gözüküyor. Ee, on numaralı Son of Zeus Harold. Sonunu kazanmış bu. beş numaralı Ivolas Prince Kahti ile diyoruz. Evet, e, yani burada yeşil e, ekürleri pas geçtik. Dileyenler yazar, biz onları pas geçmişiz. Toparlarsak şöyle bir, on bir, üç ve altı, e, kırmızı ekürler, iki ve on beş siyah ekürler, on ve beş diyoruz bir de. Tabi varsa siz de yazın arkadaşlar. Bana göre burada Gold Rock çok iyi e, durumda. Dikkat bu Gold Rock'a. Üzerine Ryan Munger biniyor. Altıncı koşu şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Burada e, bir numaralı Easy Living'le başlıyoruz e, arkadaşlar. E, bu grubun bu at bir tık üstünde, onu söyleyeyim size. yedi numaralı Quick Count Kylie Mini. dokuz numaralı Southwester Richard Fourie. üç numaralı Here and After Harold. iki numaralı Goddess of Light Agrella.
E, on üç numaralı Veneta Yüzü Ramzan. Evet e, ve e, son olarak da e, burada Pinnacle, Pinnacle Kumalo'nun mini Pinnacle dört numara. Bazılarını eleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada son koşusunu mesela kazanmış olan e, dokuz numarayı verdik. E, Fury ile hani bir daha gelir mi? Zorlanabilir. İşte Easy Living'i verdik bir. bir ve dokuzu dilerseniz burada eleyebilirsiniz. Ama e, yedi, üç, iki, on üç ve dördü mutlaka yazmanızda e, yarar var. Evet, Friendly City Stakes'te güç yedinci koşudayız. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, iki tane at e, yazdık. Yani iki tane de Stepne'den yazabiliriz burada. E, evet. Öncelik altı numaralı Herodotus Ryan Munger'le ve yedi numaralı Never Ending Rain Kevin Habib'le. altı ve yedi ön planda, bir numaralı Mount Anderson Rensbrook'la ve dört numaralı Marmara Sea Winneker'le de e, yazılması gereken safkanlar. Dikkat, bu Marmara Sea güzel koşuyor. E, bunu hatırlarsanız zaten geçen seneden beri Güney Afrika'da koşturan bir safkan bu Marmara Sea. altı ve yedi ön planda, bir ve dört arka planda arkadaşlar. Zor bir gün. Gerçekten çok cazip bir Güney Afrika programı var. Rast gelsin diyelim. Ona göre sizler de seçiminizi yapıp inceltirsiniz kuponu. Web sitemizden de takip edin arkadaşlar. w w w nokta markspor tahmini nokta com'a ücretsiz üye olarak oradaki açık vermiş olduğumuz bu videolarımıza ait olan inceltilmiş kuponları, inceltilmiş derken yani dört yüz liralık, beş yüz liralık değil, elli liralık, altmış liralık ya da yüz liralık. Yani, ama eğer gerçekten inanıyorsak böyle bir yüz, yüz elli, iki yüz liralık da bazen e, şablon çıkıyor orada. O mutlaka e, güveniyoruz demektir bazı şeyler arkadaşlar orada. Caziptir ki nitekim vermiş olduğumuz e, safkanlar e, orada e, genelde e, sürprizleri görüyoruz. Geçen gün de aynı şey oldu. İki tane İngiltere'de arka arka altılı tutturduk. E, biri yüz yetmiş liralıktı, diğeri iki yüz liralık kupondu. Evet arkadaşlar, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Herkese bol şans. Hoşça kalın.